Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirmi üçüncü bölüm fotoları çıktı arkadaşlar. İşte yirmi üçüncü bölüm fotolarını sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Buyurun videomu sonuna kadar izleyin. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Birazdan Kalp Yarası dizisinin yirmi üçüncü bölüm özetini de paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.